Trafik!
Düt düttür benim adım, yollar benden sorulur. Benimle aşık atan 5 dakikada yorulur. Şimşek gibi çakarım, rüzgar gibi geçerim. Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok severim.
Düt düte binelim hadi gidelim, gezelim görelim eğlenelim. Düt düte binelim hadi gidelim, gezelim görelim öğrenelim. Düt düte binelim hadi gidelim, gezelim.
Kayaşehir Kültür Yaşam Merkezi'nde çocuk trafik eğitim alanında biz burada tüm okullara ve bireysel başvurulara ders veriyoruz. Bireysel başvurularda Başakşehir Belediyesi mobil uygulamadan bize müracaat edebilirler. Aynı zamanda tüm okulların müdürleri tarafından aranıp 444 0669'u arayıp buradan bilgi alabilirler. Biz çocukları hem burada temel trafik kurallarını öğretiyoruz hem de onları eğlenceli bir şekilde ne yapması gerektiklerini öğretiyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz.